Efendim komutanım.
Yavuz herkes orada mı?
Tahir hariç hepimiz buradayız.
Dermanın saklandığı yeri bulmuş olabiliriz. Operasyonu başlatıyoruz.
Biz?
Biz de gidiyoruz. Koordinasyon sağlandı. Hastanenin önünden bir araç sizi alacak. Gerekli silah ve mühimmat içinde var. Hemen hazırlanın.
Emredersiniz. Hadi gidiyoruz.
Ne oldu komutanım, nereye?
Dermanı almaya. Karabatak nerede?
Buralarda komutanım.
Hemen bulun onu, hazırlanmamız lazım.
Şimdi yerini bulduk bunun, değil mi?
Umarım istihbarat doğrudur.
Doğru olmasa bizi çağırmazlardı, var bir bildikleri. Bir tırsıyordur şimdi.
Geliyoruz Derman. Derdine derman olmaya geliyoruz.
Etrafınız sarıldı. Teslim olun.
Anne ne oluyor? Bilmiyorum. Bilmiyorum kızım, bilmiyorum. Sadece sakin olalım, tamam mı? Bekleyelim, sakin.
Teslim ol lan! At silahını!
Gelin siz alın!
Pardon. Hastamız vardı.
Başınız sağ olsun.
Ne?
Maalesef başaramadı.
Ne diyorsun sen ya?
Çok üzgünüm.
Gitti mi?
Burası temiz komutanım. Geç.
Derman burada mı?
Gitti. Çoktan çıktı.
Doğruyu söyle.
Gitti diyorum.
Her yere bakalım Çaylak. Her deliğe. Gidemez. Nasıl gidecek? Nereye gidecek?
Emredersiniz komutanım.
Gittiyse nereye gitti lan?
Bilmiyorum.
Sen bilmiyorsan kim biliyor lan?
Nerede saklıyorsun onu?
Gitti. Çoktan çıktı, bilmiyorum.
Nereye?
Yurt dışına.
Yalan söyleme lan.
Üsteğmenim, adamı alabilir miyiz?
Alacaksınız komiserim. Taktik sorgumuz bitsin sizindir. Derman kaçmış olabilir.
Biz etrafı kontrol etmeye devam edeceğiz.
Komutanım. Derman yok. Hiçbir yerde yok.
Tamam, bir daha bakın.
Komutanım, derman yok.
Bir daha bakın.
Emredersiniz.
Keşanlı Çaylak siz de çıkın.
Komutanım, biz sizinle kalalım.
Gerek yok.
Komutanım.
Komutanım. Biz çıkıp bir bakalım.
Abi, Yavuz komutanım iyi değil.
Değil tabii. O yüzden yalnız bırakmak istemiyorum. Hadi hadi.
Su. Yavuz abi arıyor. Yavuz abi arıyor, ne diyeceğim?
Haberi var mı acaba?
Bilmiyorum ki babam söyledi mi?
Açma.
Ama açmasam iyice şüphelenecek.
Aç o zaman.
Tamam da ne diyeceğim?
Aynı de. Değişmedi de.
Tamam. Tamam.
Alo?
Nazlı, Bahar nasıl? Var mı bir gelişme?
Hayır, hayır. Aynı Yavuz abi, bıraktığın gibi.
Doktorlar ne diyor? Düzelme falan.
Bilmiyorum, içerideler. Bir şey demiyorlar yani. Aynı herhalde. Sen geliyor musun?
Bu gece biraz zor. Acil işim çıktı.
Tamam, tamam Yavuz abi. Biz buradayız, merak etme sen.
Tamam. Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Buyur. Bir şeye mi baktın?
Bir tekne arıyorum.
Adı nedir?
Bilmiyorum. Sır tutar mısın?
İşim bu.
Bir terörist buradaki teknelerden biriyle kaçacak. Karadeniz'den başka bir ülkeye geçiş yapacak.
Arayalım mı sahil güvenliği?
Aramayalım.
Neden?
Çünkü o herif benim karımı vurdu. Şu an yoğun bakımda. Benden başkası yakalarsa üzülürüm.
Yani sınır dışına geçip onu ben yakalayacağım diyorsun.
İşime gelir.
Peki nasıl geri döneceksin?
Dönmek önemli değil.
Onun canını almak önemli.
Bak evlat, akıllı birine benziyorsun.
Bir zamanlar öyleydim.
Hadi git işine. Başını belaya sokma.
İstediğin kadar para veririm.
Parayla işimiz yok.
Peki, ben de başkasını bulurum.
Komutanım. Hadi araca binin gidelim.
Ben gelmiyorum bir yere.
Ne demek gelmiyorum?
Gelmiyorum işte. Dermanı bulmadan hiçbir yere gelmiyorum. Yemin ettim. Onu bulmazsam Bahar'ın yüzüne bakamam ben.
Esas onu bulup öldürürsen Bahar'ın yüzüne bakamazsın. Çünkü hapiste olacaksın komutanım.
Komutanım adam kaçmış gitmiş. Başka bir ülkede. Ne yapacaksın komutanım? Başka bir ülkede adam mı öldüreceksin?
Tamam işte, sınır ötesi. Bizim işimiz.
Öyle kaçak göçek değil ama.
Bu seferlik öyle olacak.
Komutanım uzatmayın artık, hadi gidelim.
Gelmiyorum Karabatak.
Komutanım. Sen ne yapmaya çalışıyorsun? Senin niyetin ne? Ne niyetin ne? Yakacaksın kendini komutanım. Yakacaksın kendini. Bana dediklerini hatırla. Savcının odasında o çocuğa kafa attığımda bana dediklerini hatırla. Nazlı'yı zehirleyen adam. Ellerimle boğacaktım onu. Kafasını kopartacaktım. Beni kim engelledi? Sen engelledin komutanım. Bana dediklerini hatırla. Biz profesyonel askeriz komutanım. Yapma. Gel gidelim artık.
O adam Bahar'a vurup bir de şimdi keyfine bakamaz. Ucunda hapis mi var? Ölüm mü var? Delik deşik olmak mı var? Umurumda değil.
Bunun kime ne faydası var peki? Hı? Hadi adam burada olsa hep beraber sıkalım gebertelim. Sınır dışında adımını attığın an seni tutuklarlar biliyorsun komutanım.
Yeryüzünde yaşayan her insan şunu bilsin istiyorum. Bize, vatanımıza, bayrağımıza, sevdiklerimize zarar veren bir insan rahat yüzü göremez. Bunu bilsinler. Yıllarca şehitlerimizi bayrağa sardık, tabuta koyduk, gönderdik. Şehirlerimizde bombalar patladı, insanlarımız öldü. Bacak bacak üstüne atıp izledi herkes. Yeter ya! Yeter! Eğer beni seviyorsanız karşıma çıkmayın.
Komutanım. Ne yapacaksın? Kayıkla mı gideceksin?
Kara sularımıza kadar ben götürürüm. Sonra da bu botu alır başının çaresine bakarsın. He. Eğer yakalanırsan beni tanımıyorsun. Anlaştık mı?
Ya dayı sen de bir dur Allah'ını seversen.
Komutanım. Komutanım.
Eğer aranızdan biri beni durdurmaya kalkarsa onu hakkımı helal etmem.